Yaparım. Hani çağırdın kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Sen şimdi bana söyle şunları.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Toplamıyorum.
Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar. Görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar. Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de. Özledim de bana özledim de.
Göster bari.
Neredesin şu an hiç bilmiyorum.
Çok uzun oldu ya.
Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
İçini çok koydum. İçine o kadar çok koydum ki yani.
Olsun. Bir şey olmaz.
Seni çok özlüyorum. Seni çok.